Evet, gelelim ilk çağdaki başlıca medeniyet havzalarına. Mısır medeniyeti Nil Nehri etrafında ortaya çıkıyor. Nil'in bereketli toprakları sayesinde ne yapıyor? Büyüyor. Şöyle, Nil Nehri çok geniş. Her sene taştığında etrafına alüvyonlu topraklar bırakıyor. Bu da orada tarımın gelişmesini sağlıyor. İşte bu yüzden Mısır medeniyeti ilerlemiştir arkadaşlar. Mısırlar az önce de söylediğimiz gibi hieroglif yani resim yazısını buluyorlar. Bu Nil Nehri sayesinde topraklar ikide bir değiştiği için hacim ve alan ölçmeyi öğreniyorlar. Krallar için piramit denilen anıt mezarlar yapıyorlar. Evet, Mısırların krallarına biz ne diyorduk? Bildiğiniz gibi e, Mısırların krallarına biz Firavun diyorduk arkadaşlar. İşte Mısırlar bu firavunlar için ne yapıyorlardı? Piramit denilen mezarlar yapıyorlardı. Bu firavunlar kendilerini ne zannediyordu? Tanrı kral, yani kendilerini tanrı olarak görüyorlardı. Ayrıca Mısır medeniyetinde astronomi ilerlemişti, matematik ilerlemişti ve tıp ilerlemişti. Tıpın ilerlediğini nereden anlıyoruz? Mısırlarda mum, mumyalama var. Mumyalamanın olması için insanların tıpta ve eczacılıkta ilerlemiş olması gerekiyor. Başka bir şey, Mısırlar güneş yılı takvimini yapmıştı. Bugün kullandığımız güneş yılı takviminin temelini kimler attı arkadaşlar? Mısırlar attı. Gelelim Çin medeniyetine. Çin deyince aklımıza arkadaşlar tabii ki ne gelecek? İcatlar. İlk defa barutu kullanmışlar. Mürekkebi, pusulayı, kağıdı ve matbaayı kim kullanıyor? Çinliler kullanıyor. İpek kumaşı Çinliler için çok önemli. Zaten Çin'den başlayıp ta Avrupa'ya kadar uzanan bir de İpek yolu, ticaret yolu var. Bunu da bilelim. Arkadaşlar bildiği, az önce de söylediğimiz gibi Çinliler masaj ve akupunktur tekniğini kullanıyorlar. Çinlilerle ilgili aklımıza ne gelecek? Tekrarlayalım. İcatlar gelecek. Bunu unutmayın. Zaten bununla ilgili de Ö S Y M bir soru sormuştu. Gelelim Hint medeniyetine. Hint medeniyeti deyince aklımıza sıfırın ilk defa kullanılması gelecek. Başka ne gelecek arkadaşlar? Notalama. Notaları yine ilk defa Hintliler kullanıyor. Ayrıca Hintlilerle ilgili şunu söyleyelim. Hintlilerde kast sistemi var. Bu kast sisteminde insanlar gruplara ayrılmış. İnsanlar bu gruptan başka bir gruba geçemiyor. İşte gruplar arasında evlenme yok. O gruptan geçip öbürüne geçemiyorsun. Kesin ayrılıklar var. Bunda niye yapılmış? Hindistan'a gelen uygarlıklar bu Hindistan'ın kalabalık olduğu için burayı kolay yönetebilmek için ne yapmışlar? Hintlileri bölümlere, sınıflara ayırmışlar. Gelelim Doğu Akdeniz medeniyetine. Doğu Akdeniz deyince aklımıza Fenikeliler ve İbraniler gelecek. Fenikeliler denizcilikte ve kolonicilikte ilerlemişler arkadaşlar. Bunlar uzman gemiciler. Fenikeliler deyince kesin unutmayacağımız şey neydi? Az önce söylemiştik. Tarihte ilk defa alfabeyi Fenikeliler kullanmıştı. Bu alfabe daha sonra Yunanlılar ve Romalılar tarafından geliştirilerek bugünkü Latin alfabesi oluşturuluyor. Burada da Fenike alfabesinin örneğini görüyorsunuz.
İbraniler bugün ki Yahudiler arkadaşlar Filistin'e yerleştiler milattan önce iki binlerde. İbranilerin en önemli özelliği şu, bu da çıkabilir. Tek tanrılı semavi dine inanan ilk millet bunlar arkadaşlar. Kim? İbraniler. İbranilerden önce ne vardı hep? Çok tanrılı dinler vardı. İlk defa İbraniler tek tanrılı dine inanıyorlar. İran'a gelelim. İran deyince aklımıza Persler gelsin. Persler o kadar büyük bir imparatorluk kurmuştu ki bu toprakları daha rahat yönetebilmek için ülkelerini valiliklere ayırdılar. İşte biz bu valiliklere ne diyoruz? Satraplık diyoruz. Bu satraplıklarda görevli valiler ne yaptılar? Ülkeyi yönettiler. Bunlardan merkeze daha kolay haber gelmesi için de neyi kurdular arkadaşlar? Tarihte ilk defa posta teşkilatını kurdular. Ayrıca İranlılar yani Persler Lidya ülkesinden kendi ülkelerine kadar uzanan Kral Yolu denen ticaret yolunu kurdular. Bu ticaret yolu sayesinde ne yaptılar? Zenginleştiler. O zaman kral yolunu Persler kırıyor. İlk defa satraplık denilen eyalet sistemini oluşturuyorlar. Ayrıca tarihte ilk posta teşkilatını kim kullanıyor? Persler. Evet, bu az önce anlattığımız kral yolu. Bakın Lidya ülkesinden başlıyor. Anadolu, Mezopotamya ve İran'a kadar uzanıyor. Gelelim Mezopotamya uygarlıklarına. Mezopotamya dediğimiz arkadaşlar iki nehir arası demek. Bakın şu iki nehir arası Fırat ve Dicle. İşte biz tarihte bu bölgeye Mezopotamya diyoruz. Mezopotamya uygarlığı deyince aklımıza ne gelecek? Sümerler, Asurlar, Akatlar, Babiller, Elamlar gelecek. Bu şekilde bir soru sorulabilir. Yani aşağıdakilerden hangisi Sümer uygarlığıdır ya da pardon Mezopotamya uygarlığıdır ya da değildir şeklinde soru gelebilir. Sümerlerle hemen başlayalım. Sümerler dersimizin başında da söylediğimiz gibi milattan önce üç binlerde ne yapıyorlar? Çivi yazısını buluyorlar. Sümerlerdeki ziggurat denilen yapı çok önemli. Bununla ilgili zaten ÖSYM'nin bir sorusu vardı. Arkadaşlar burası hem tapınak, hem gözlemevi, hem depo. Yalnız burası saray olarak kullanılmıyor. Bunu unutmayın. Böyle bir soru vardı. Ziggurat deyince aklımıza ne gelecek? Gözlemevi, tapınak, okul ve depo. Güneş ve ay tutulmasını hesaplamışlardır arkadaşlar. Ayrıca ilk defa yazıyı buldukları için mantıken düşünürsek ne yapmışlar? Tarihte ilk defa yazılı kanunları da Sümerler yapıyor. Sümer kralı Urgakina milattan önce iki bin üç yüz yetmiş beşte ne yapıyor? İlk yazılı kanunları yapıyor. Ayrıca dersin başında söylediğim gibi Sümerler ilk defa ay yılı esaslı takvimi kullanıyorlar. Şunu da hatırlatalım. Sümerler ay yılı esaslı takvimi kullanıyorlar. Mısırlar ilk defa güneş yılı esaslı takvimi kullanıyorlar. Sümerler çivi yazısını buluyorlar. Mısırlar resim yazısını buluyorlar. Bunları karıştırmayalım. Evet, bu da bir ziggurat örneği. Gelelim Babillere, yine Mezopotamya uygarlıklarından. Babiller deyince aklımıza kralları Hammurabi gelsin. Bu Hammurabi'nin kanunları gelsin. Hammurabi kıssasa kıssas kanunları yapıyor. Ayrıca Babiller mimaride ilerledikleri için Babil Kulesi ve Asma Bahçeleri meşhur arkadaşlar. Babiller deyince de bunlar aklımıza gelsin.
Asurlar, bu Asurlar kara koloniciliği yapmışlardır arkadaşlar. Bu Asurlar kara koloniciliği sayesinde Anadolu'ya geliyorlar ve çivi yazısını Anadolu'ya taşıyorlar. Böylece Anadolu'da tarihi çağları kim başlatıyor? Asurlu tüccarlar. Bu Asurlu tüccarlara ait Kayseri Kültepe'de kil tabletler var arkadaşlar. Bunlar günümüzde hala duruyor. O zaman Asurlarla ilgili bileceğimiz şey şu. Bunlar tüccar kavimlerdir. Anadolu'da yazıyı getirmişlerdir. Böylece Anadolu'da tarihi çağlar kim sayesinde başlamıştır? Asurlar sayesinde. Bununla ilgili de kesin bir yerde soru çıkar karşınıza. Şunu söyleyelim. Eğer bir memleket ticareti ilerlediyse demek ki orada tarıma uygun topraklar yok. İşte aynı şekilde Yunanlılar da öyle. Yunanlılar da Dor, Dorlar da polis denilen şehir devletleri kuruyorlar arkadaşlar. Bu şehir devletleri Sümerler'de de var. Sümerler'de site, Yunanlılar'da polis, e, Mısırlar'da da arkadaşlar ne vardı? Nom. Bu üç medeniyette de şehir devletleri var. Yunanlar deyince aklımıza ne gelecek? Birincisi şehir devletleri kurmuşlardır. Polis denilen. Zaten İstanbul'un eski ismi neydi? Konstantinopolis. Oradan hatırlarsınız. İlk defa demokrasinin ilk örnekleri görülüyor. Yalnız bu ilk örnekler bugünkü demokrasinin benzeri, aynısı değil. Çünkü Yunanlılarda sadece aristokratlar, üst kesim oy kullanabiliyordu. Yunanlılar deyince aklımıza bilim gelsin. Bilim, felsefe, matematik, tıpta ilerlemişlerdir arkadaşlar. Ayrıca tarihte ilk defa olimpiyatları kim düzenliyor? Yunanlılar düzenliyor. Gelelim en önemli konumuza, Anadolu medeniyetleri. Anadolu medeniyetlerindeki devletlerle ilgili isim olarak da soru çıkabilir. Mesela kim bunlar? Hititler. Bakın Kızılırmak kıvrımında kuruluyor. Yani Çorum merkezli. İkincisi Frikler. Nerede kuruluyor? Ankara Polat'taki Gordion'da kuruluyor. Üçüncüsü Lidyalılar Manisa civarında. Dördüncüsü Urartular Van civarında. Beşincisi de arkadaşlar şurada İyonlar, Efes, Milet, Foça. Bu bir Yunan medeniyeti ama nerede kurulmuş arkadaşlar? Anadolu'da kurulmuş. Yani bir Anadolu medeniyeti sayılır bu. Şimdi bunları kısa kısa anlatmaya başlayalım. Hititler tarihin bilinen ilk meşruti yönetimini kuruyorlar. Meşruti dediğimizde bize meclis lazım değil mi? İşte Hititlerdeki bir meclise ne diyoruz? Pankuş. Hititlerde bir kral var, bir de Pankuş denilen meclis var. Ayrıca Hititlerde Tavananna denilen kraliçe var. Bu kraliçeler de yönetimde söz sahibi. Hitit kanunları çok meşhur arkadaşlar. Evlenme, boşanma ve nikah ile ilgili hususlar bile yer alıyor bu kanunlarda. O kadar gelişmiş kanunları var yani. İlk defa kadın haklarından söz ediliyor bu kanunlarda. Krallar öldükten sonra Tanrı'ya hesap vereceklerini düşündükleri için her şeyi yazdırıyorlar ve biz bunlara ne diyoruz? Yıllık, yani anallar diyoruz. Evet, yıllıklar tutmuşlardır. Tarihte ilk defa yazılı anlaşma yapmıştır Hititler. Kimlerle arkadaşlar? Mısırlarla. Mısırlarla bin iki yüz seksen yılında Kadeş Anlaşması'nı yapıyorlar.
Mısırlarla Suriye için savaşıyorlar ve savaş sonunda ilk defa yazılı anlaşma yapılıyor. Biz buna ne diyoruz? Kadeş Barış Anlaşması diyoruz. Gelelim Lidyalılara. Lidyalılar dediğim gibi Gediz ve Küçük Menderes civarında kuruluyorlar. Lidyalılar deyince aklımıza da şu gelsin. İlk defa parayı Lidyalılar kullanıyor arkadaşlar. Bu Lidyalılar daha sonra Persler tarafından yıkılıyor. Biliyorsunuz Lidyalılar kendi ülkelerinden başlayıp Pers İmparatorluğu'na kadar uzanan kral yolu vardı. Bu kral yolu sayesinde zenginleşiyorlar. Askeriye çok önem vermedikleri için paralı asker kullanıyorlar. Bu paralı askerlere de ödeme yapmak için tarihte ilk defa para basıyorlar arkadaşlar. Zaten bu paralı askerler yüzünden de Lidyalılar kolayca yıkılacak. Gelelim Friklere. Frikler neredeydi arkadaşlar? Ankara civarındaydı. Frikler deyince de aklımıza tarım ve bunlarla ilgili kanunlar gelsin. Frikler tarıma çok önem veriyorlar. Hatta bu tarımla ilgili çok ağır kanunlar hazırlıyorlar. Mesela adamın sabanını kırarsan idam ediliyorsun. Bunların tapates denilen halı ve kilimleri çok meşhur. Ayrıca Kibele denilen bereket tanrıçaları var arkadaşlar. Friklerle ilgili başka ne çıkabilir? İlk defa fibula denilen çengelli iğneyi, iğneyi kullanmışlar ve fable yazı türünde bunlar kullanmış. Biliyorsunuz fabullar neydi? Hayvanların insanlar gibi konuşturulduğu hikayelerdi. Bunlar ölüm sonrası hayata inandıkları için ölülerine kaya mezarları da yapmışlardır arkadaşlar. Friklerle ilgili de bir soru çıkabilir. Çünkü çok özellikleri var. Tekrarlarsak tarıma önem vermişler. Bununla ilgili çok ağır kanunlar yapmışlar. Tapates denilen halı ve kilimleri çok meşhur. Kibele bunların bereket tanrıçası. Fibula denilen çengelli iğneleri var. İlk defa ne yapmışlardı? Fable türünde yazılar yazmışlardı. Arkadaşlar Urartular Van civarında kurulmuşlardır. Bunlar su kanalları yapmışlardı. Bugün hala var. Bu Şamran su kanallarının izleri hala bugün ülkemizde var arkadaşlar. Zengin demir, gümüş ve bakır yataklarına sahip Urartular madencilikte ilerlemişlerdi. Ayrıca şunu söyleyelim. Eğer bir yerde su kanalı varsa bu bize neyi gösterir arkadaşlar? Tarımda ilerlediklerini. Ayrıca Urartular ahiret inancına sahip oldukları için mezar şeklinde e, ne yapmışlar? Oda şeklinde mezarlar yapmışlar ve buraya eşyalarıyla birlikte gömmüşler ölülerini. Bu da bize onların, böyle bir soru vardı. Bu da bize onların ahiret inancına sahip olduğunu gösterir.